İstanbul'dan yola çıktık. Ee, ne zaman çıktık? Dün çıktık yola. Bir Van yaptık, Muş yaptık, Bitlis yaptık. Sonrasında da Yüksekova'ya doğru geldik. Bu gece konaklamamız burada. Yarın gerek Yüksekova olsun, gerek Hakkari bölgesi olsun, buraları gezeceğiz. İki gün kadar buradayız. Sonrasında da yolumuza Şırnak üzerinden devam edeceğiz. on bir kişilik bir grubuz şu an ama tabii sezonuna göre, haftasına göre değişiyor. Bazen bu hafta on bir kişiydi. Geçen hafta otuz dört kişi geldik. Ondan önceki hafta yirmi beş kişi falandık. Zaman içerisinde e, tabii buranın e, tanıtımı oldukça, reklamları oldukça, insanlar bölgenin daha da güvenli olduğunu gördükçe buralara da yavaş yavaş gelmeye başlayacaklar. Özellikle İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi bölgelerden, büyük şehirlerden gelmeye başlayacaklar. Bizler de onlar gelsin diye uğraşıyoruz. Şimdi gezi programımızda Yüksekova'da Cilo Sat Buzul Gölleri yer alıyor. Oralara çıkacağız. Şemdinli bölgesine bir ineceğiz. Orada Nehri Kayme Sarayı'nı bir ziyaret edeceğiz. Sonra aşağıdaki şelaleyi göreceğiz. Orada güzel bir çayımızı, kahvemizi içeriz. Ardından da oradan geri gelip tabii Satlara çıkacağız. Satlar baktığımız zaman özellikle Sat demeyeyim de Cilo Dağları. Ağrı Dağı'ndan sonra Türkiye'nin en büyük dağıdır. dört bin yüz otuz beş metre yükseltisi var. Ee, en büyük yeri Uludoruk Tepesi biliyorsun. Ee, Reşko Tepe olaraktan geçer. Bir tarafı Sat, bir tarafı Buzul ve doğa harikası bir yerdir. Geçen hafta Buzul Göletlerine çıkmıştım. Bu hafta da Sat Göllerine inşallah çıkacağız. E, Sat Gölleri de önemli bir yer çünkü e, milli parklar açısından da önemli. kırk beşinci Milli Park olaraktan ilan edildi ve tam koruma alanıdır. Yani hiç, hiç tehiri yok. Tamamen koruma alanı olaraktan geçer. E tabii insanlar burayı e, gerek sosyal medyadan olsun, gerek televizyonlardan olsun gördüler, görüyorlar, beğeniyorlar. Hani nasıl geliriz, nasıl yaparız onu düşünüyorlar. E, turlarda tabii bu amaçlara hizmet ediyor. Biz de çıkacağız o göllere, bakalım yarın neler bizi karşılayacak. Ama e, buzul göletlerine baktığımız zaman yaklaşık iki saatlik bir trekking yürüyüşüyle e, başladık. İlk önce Cennet Vadisi'ne çıktık, sonra iki saat bir yürüyüş yaptık. E, karların üzerinde yürüdük son rotanın sonuna doğru. Ardından da çok güzel e, bir buzul manzarası ve göl manzarası bizleri karşıladı. İnsanlara baktığımız zaman e, hani ben aşağı yukarı yedi bölgede de tur yapıyorum. E, her bölgenin tabii ki dinamiği farklıdır. İnsanı farklıdır, kültürü farklıdır. Ama hani e, bu bölge diğer bölgelere nazaran birazcık daha hani daha bakir kalmıştır. Turizm çok fazla giremediğinden dolayı daha bakir kalmıştır. E, gerek doğa anlamında, gerek insan ve kültür anlamında baktığımız zaman.
Ve insanları buranın sevecendir, cana yakındır, misafirperverdir. Yani biz bunları e, rehber olaraktan anlatıyoruz misafirlere ama biz kendimiz de yaşıyoruz. Yani hiç tanımadığım adama selam verdiğimiz zaman ya da o, o bana selam verdiği zaman şöyle ayaküstü üç dakika beş dakika sohbet ettiğimizde bile yani direkt bizi ağırlamaya çalışıyor. Eve davet ediyor, aa, yemek yedirmeye çalışıyor. Hani bir eksiğin gediğin var mı diye soruyor, merak ediyor. Yani memleketine geldiysem memleketini bana en güzel şekilde tanıtıyor. Ama bunu gerçekten yapıyor. Yani yapmak için değil. Hani yalandan yapmıyor yani. Onu demek istiyorum. Gerçekten yapıyor. Yani hissiyatı o yönde. Bu da çok değerli bir şey. Özellikle bu bölge açısından baktığınız zaman hani batıdan bu batıdan buradaki insanlara baktığın zaman maalesef farklı düşünceler son yirmi yılda otuz yılda vardı. Ma- maalesef medya ya da bazı şer odakları diyelim o şekilde gösterdi. Ama e, öyle olmadığını buraya geldiğiniz zaman anlıyorsunuz. Gerçekten anlıyorsunuz. Çünkü buranın insanı gerçekten sıcakkanlı, gerçekten samimi, içten.